Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet, şöyle kendimizi köşeye çekelim. Evet, G F S arkadaşlar akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Ee, inşallah önümüzdeki on beş güne bakacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen e, yağış durumuyla başlayalım ki arkadaşlar şöyle Balkanlar üzerinde görüyorsunuz e, yağışlar. E, her gün neredeyse yağış görülmekte arkadaşlar Balkanlar üzerinde. Evet, şu an Avrupa'da arkadaşlar sistem görüyorsunuz İspanya üzerinden Avrupa üzerine, ardından şöyle kuzeye bir kısmı da öyle arkadaşlar bize doğru yönelmekte şu andaki bir sistem kuzeye doğru giderken görüyorsunuz kuzeyden gelen bir sistemle arkadaşlar Balkanlar üzerinden şöyle Türkiye üzerine yaklaşmakta. Evet, oldukça kuvvetli bir sisteme benziyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntüde baktığımızda ise evet, şöyle modelimizi ayarlayalım arkadaşlar. Evet, oldukça arkadaşlar inşallah kuvvetli yağışlar geliyor gibi şu anda. Bayramda özellikle. Kuvvetli gök gürültülü, şimşekli arkadaşlar, bayağı gök gürültüsü, şimşeğe de bol olan yağışlara benziyor inşallah. Evet, iki dalga arkadaşlar, iki, iki dalga şeklinde gelebilir. Şu anda öyle bir ihtimal var. E, iki dalga şeklinde arkadaşlar e, bekleniyor şu anda. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar yine oldukça sıcak havalar e, bekleniyor. Fakat görüyorsunuz bayramda Avrupa üzerinden gelen soğuk hava dalgası arkadaşlar. E tabi bize yaklaştığımız serin bir dalga oluyor arkadaşlar. Avrupa'da soğuk hissediliyor. E, ardından arkadaşlar şöyle kuzeye yayılıyor. Ardından bir serin dalga daha, bir yağışlı dalga daha görülüyor arkadaşlar. E, İnşallah bunu önümüzdeki e, güncellemeler arkadaşlar E C M F üzerinden daha net bir şekilde inşallah aktaracağız. E, şöyle Türkiye'nin de yağış durumuna inşallah bakalım. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar görüyorsunuz önemli bir yağış beklenmiyor. Yine Doğu, Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de görülebilir. E, Cuma günü itibaren arkadaşlar görüyorsunuz özellikle Marmara bölgesi çok etkilenecek gibi görünüyor. Şu andaki görüntüde arkadaşlar ve bir sistem daha, yani iki, iki dalga şeklinde arkadaşlar bu sistemin etkileme ihtimali var Türkiye'yi. Evet, birazdan inşallah arkadaşlar E C M F, e, C M C modeli inşallah daha net bir şekilde gösterecektir. E, G F S ön bilgi olarak arkadaşlar bunu aktarayım dedim sizlere. Evet, yeni güncellemede arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.